Cumhurbaşkanı ERDOĞAN, sevgili arkadaşlar, o yedi Ekim saldırısı sonrasında söylediği garantörlük, garantörlük istiyoruz, garantörlük, garantör olmak istiyoruz Mısır'la beraber dediği olayı bugün bir kez daha tekrarladı. Onun derdi garantör olmak sevgili arkadaşlar. Gemiler İsrail'e gitsinler, böyle hiç engellenmesin diye. Çünkü garantör olduğunda e, savaşı bitiren isim ERDOĞAN. Ümmetin umudu, ümmetin lideri diye anılacak. Tarihe öyle geçecek. Ama ateşkes de yok. Esirlerin takasında yok ama algı ne? Var. E, orduya termal e, şeyleri e, söyle, giyecekleri göndermeye devam et Türkiye'den. Biz göndermiyoruz. Kim diyor? Eski. Adam e, yani dezenformasyonla mücadele başkanlığı yalanı yalanla, bakın yalanı yalanla doğruluyor. <laughs> Allah'ım, trajikomik gerçekten. Gazze'de yaşananlar insanlık suçudur. İsrail'in işlediği suçlar yanında kalmamalıdır. Garantörlüğe hazırız. Derdi garantör olmak. Çünkü o garantörlük şu. İki talebi vardı sevgili arkadaşlar. İnsani yardım koridorunun açılması ve insanların başına bir şeye gelmeden tahliye edilmesinin sağlanması. Gazze'liler Gazze'de kalmak istiyorlar. Ama biz ısrarla garantörlük isteyerek, garantör olarak insanların insani yardım koridorunun açılması ve sağlıklı bir şekilde tahliye edilebilmesi için görev almak istiyoruz. Ve başka bir şey daha söyleyeyim mi? Hamas'ın temizlenmesinin de, de, de garantör devletlerden yardım istenirse şaşırmam. İsrail'in güvenliğini sağlamak demektir garantörlüğün başka bir adı da. Bak başka bir adı da odur. Ve ben bir soru soruyorum uzun süredir. Bunu bugüne kadar araştırmalarımda bulunma, göremedim. Kuzeyden güneye giden insan sayısı ve kuzeyden Mısır'a göç eden insan sayısı ne kadardır? Bilen var mı mesela? Ben çok merak ediyorum. Kaç yüz bin insan göç etti Gazze'den mesela? Kaç yüz bin insan göç etti? Bunu bilmiyoruz. Bunu bilmiyoruz ama biz aynı zamanda Gazze'nin yeniden imarını da istiyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi Netanyahu bölgenin geleceğini tehlikeye atıyor demiş. Esir takası konusunda Katar'ın çabalarını takdirle karşılıyoruz. E ama hani biz de vardık bu işin içerisinde. Ama şimdi Katar'ın çabalarını demiş. Bu çabaların kalıcı ateşkese dönüşmesini temenni ediyorduk ama gerçekleşmedi. Netanyahu bölgenin geleceğini tehlikeye atıyor. İsrail'in işlediği suçlar yanına kâr kalmamalı demiş sevgili arkadaşlar.
on iki uçak, iki sivil gemisi dolu yardım malzemesini sevk ettik. Yaralıların Türkiye'ye intikalini sağladık. Tabii aynı zamanda yaralıları sağlarken üniversite Gazze'lilere de üniversitenin kapılarını açtık. Kendi çocuklarımıza kapadık. yüz otuz binin, yüz yirmi binin üzerinde çocuğumuz ailesi ekonomik şartlara uygun olmadığı gerekçesiyle iki bin yirmi ikide üniversite kazanmalarına rağmen iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç arasında üniversiteye kayıt yaptıramadılar. Ama Gazze'li çocuklara açık, Suriyeli çocuklara açık. Açık. Hatta Suriye'de tıp üniversitesi kuruyoruz. Tıp fakültesi. Hey yavrum benim be. Bir şey demiş. Gazze'deki mezalimin Suriye'yi de kapsayacak savaşa dönüşmesine fırsat vermemeliyiz demiş. Suriye'de biz ne yapıyoruz? Savaşı önlüyoruz. Pardon. Pardon arkadaşlar. Pardon. Pardon. Ah.